Ebû Zer radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Bir kere bir adamla sövüştük de onu anasından dolayı ayıpladımdı. Nebî-i mükerrem sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu ki, Ey Ebû Zer! Onu sen anasından dolayı mı ayıplıyorsun? Demek ki sen, içinde henüz cahiliye ahlakı kalmış bir kimseymişsin. Ondan sonra buyurdu ki, Zîr-i destânınız sizin öyle kardeşlerinizdir ki, Allah Teala onları sizin yedinize mülk ve kudret tevdi etmiştir. Her kimin eli altında kardeşi bulunursa, ona yediğinden yedirsin, giydiğinden giydirsin. Onlara güçleri yetmeyecek zahmetli bir iş yüklemeyiniz. Şayet yüklerseniz onlara yardım ediniz.